Bayağıdır buralarda yoktum, özlediniz mi? Saçım nasıl? Topuzum. Bu ne topuzu? Beni izleyenler bilir. Bu bir temizlik topuzu. Minik bir ara. Çok mutluyum. Şanslıyı getirdim. Bakın mamasını yiyor. Ya yiyeceğim. Herkese selam. Ne habersiniz? Saçım nasıl? Topuzum. Bu ne topuzu? Beni izleyenler bilir. Bu bir temizlik topuzu. <laughs> Bayağıdır buralarda yoktum. Özlediniz mi? Bayağıdır dedim, 2 hafta falan işte. Şöyle ki bugün evet temizlik yapacağız. Ve ev berbat durumda. Yani leş gibi. Çünkü bir haftadır temizlik yapmadım. Ve hani şöyle bir temizlik. Hani annemler buradaydı biliyorsunuz. Mesela şu onların kullandığı battaniye işte yıkanması lazım. Hani bunun için hani bu büyük temizlik yapmam için hafta sonu yapmam lazım. Hafta içi yapamam sonuçta. Hadi bir sürü bürge yapıp geçmeyeceğim yani. Ne bileyim sobayı göster. Ha şunlar. Şuradaki yastıklar var ya şöyle. Şunlar terasın yastıkları. Yani terasta bir tane koltuk mu diyeyim artık ne diyeyim, bahçe mobilyası mı, öyle bir şey var işte, demir. O da onun yastıkları. Şimdi kış geldiği için ve yağmur yağdığı için, ki bugün yine yağmur yağıyor. Onun yastıkları içeri aldık. O demir dışarıda, bir şey olmaz ona. Terasın üstü açık çünkü. Ama bu yastıkları nereye koyacağım gerçekten bilmiyorum. Evde sıfır yer. Yani bunu koyabileceğim hiçbir yer yok. Öyle gardırop üstü, dolap üstü, gardırop içi falan gibi bir yer de yok. Belki o teras koltuğunu içeriye, şuraya bir yere koyma şansım olur mu bilmiyorum. Koltukların yerini falan değiştireceğiz. Böyle olmadı çünkü şu koltuğun. Hani zaten olmadı derken yerleştirmemişim. Annem hani öylesine koymuştu şu koltuğun başında şu şeyin ne işi var mesela. Masa mıdır nedir işte, neyse. Onun. Neyse bir yerden başlamak lazım. Uzun bir video <laughs> olacak. Şimdi öncelikli olarak şunları bir toplayalım. Çünkü bunlar makineye atılacak. Bir yıkansın yani. Şu da şöyle. Bunların da kılıflarını çıkartacağım. Annem minderi yastık yapmış. Böyle çok yüksekte falan yatmayı sevdiği için normalde minder bu. Rengi kaçmış olsa da güneşten. Çünkü terasta koyduğum bir minderdi. Terasta her şey güneşten. Üstü kapalı olmadığı için mahvoluyor. Bu da yastık. Şimdi bunları alıp önce bir bunu da atayım. Banyoya atıp geliyorum.
Sonra gideyim şunu yatak odasına bir atayım. Sonra şunu şöyle bir dursun bu. Bu çünkü artık kullanmaya başladım ben bunu 2-3 gündür. Elektrikli soba. Malum havalar soğudu. Şimdi bunu nasıl yapacağım ya? Allah. Su bidonu. Onu da şu tarafa at. Orada bir kalsın. Şimdi bunu şöyle bir şey var. Burada artık kış geldiği için peteğin önünü kapatmak istemiyorum. Ama bunlar da böyle olmadı yani. Şu da hele zaten hiç orada olmadı. Şunu çöpe atalım. Şimdi şunları bir alayım. Şu dışarıdakini buraya mı getirsem diye bir düşünüyorum ya. Onu bir getirip koysam mı acaba? Şu yastıkları da çünkü koyacak yerim yok. Hem böyle şey yaparım. İşte o böyle biraz minik peteğin önünde böyle kışın sıcak sıcak otururum mu acaba diye bir düşünüyorum da. Onu da bir getireyim. Ama evde çok kalabalık olacak ya. Baksanıza. Yani minicik ev. Her yerde koltuk bilmem ne vıttırı zıttırı şeyler. Bir dışarıdan onu getireyim bir bakalım. Şöyle terasa çıkıyoruz şuradan. Şu televizyon yeni almıştım. Instagram'dan takip edenler bilir. Normalde evde televizyon yoktu. Annemler geldiği için geçici minik bir televizyon almıştık. Konu komşudan öyle söyleyeyim. Sonra işte şunu aldım. Şu yeşil koltuğun arkasına <laughs> sıkıştırmıştı annem. Şuraya ama orada da olmaz ya. Bunu şimdi şeye atacağım. Bir bodrum çatı altı var. Bodrum demeyeyim de. Şu yanlarda şurası kapalı ama şurası açık. Oraya ıvır zıvırlar koyuyoruz. Oraya atacağım onu mecbur. Şunu şöyle bir çekeyim. Ben bunu atıp geliyorum. Atamadım ya. Kutuyu. Şurada sığmadı. Küçücük bir kapısı var. Oraya sığmadı. Nereye koyacağım bilmiyorum. Yatak odasına ve gardırobun arkasına sıkıştırmaya çalışacağım. Bu arada annemin patates ve soğan rezervini buldum. Şeyde çatının altına koymuş. Neyse artık patates ve soğanım var. En azından buna mutlu olabilirim diye düşünüyorum şu anda. Ama şunun oraya girmemesi beni üzdü. Şöyle kocaman kaçmış 50 inç yatak odasına götüreyim.
O balkondaki demir yığınını gerçekten evin içine sokmak istemiyorum. Ama şuradaki, göremiyorsunuz siz de şu an, bir dakika. Şu yastık var ya şuradaki. Şu. Yani o demir yığınının yastıkları. Ah. O demir yığınının yastıkları o. Ve şöyle göstereyim. Şuranın darma dumanlığına bakın ya. Vallahi gerçekten nasıl yapacağım şimdi? Oturdum yarım saattir bunu düşünüyorum. <laughs> Göstereyim. Şimdi bu koltuk kayık bir koltuk ya. Bunu düz asla koyamıyorsunuz. Mutlaka arkası biraz boşluk oluyor. O yüzden düz duvara koyduğunuz zaman evin ortasına kadar geliyormuş gibi hissediyorum. O yüzden bu çatının bir tık geldiği noktaya koyuyorum ben. O yastığın bir tanesini de şunun arkasına böyle koydum. Diğerini de o şekilde yapacağım. Onun arkasına saklatmayı düşünüyorum. Çünkü zaten onu duvara kadar dayayamıyorsunuz. Bari yastıkları orada saklayayım diye düşündüm. Çünkü zaten ev yani her yer koltuk, her yer bir şey, nefret ediyorum ya. Böyle biraz rahatlık seviyorum yani. Bu var. Şu ikili var. Bir de onu getirip şimdi şuraya koysam hiç alan kalmayacak. Buralar zaten işte mutfak malzemeleri falanla dolu. Bazen diyorum ki şu mutfağı işte şuradan şöyle separatör gibi bir şeyle böyle bir kapatsam mı diye düşünüyorum. Bu sefer de çok fazla mutfak alanına gidecek. Yani şu camın olduğu yerden itibaren komple şöyle kapatmam lazım. Ama salonun bayağı yarısı mutfağa gideceği için yapmak da istemiyorum. Ama halen daha aklımda yani yapsam mı yapmasam mı diye. Şimdi bakın şu yastıkları yine ben oraya bir koyayım. Diğerini de koyacağım şimdi. Bir tanesini koydum. Denemek için yapmıştım onu. Bunu Allah. Bu uzun, bu işte o sırta dayamalık, bu oturmalık gibiydi. Şöyle çekeceğim biraz. Şöyle yapayım da. Heh. Ayağımı koltuğu değil. Neyse. Koltuğu şöyle. Oh. Dikine koyacağım ya, dikine. Yatma. Hı. Şöyle. Ay çok mu kötü oldu ya? Bugün deminki gözükmüyordu da bu gözüküyor biraz. Üst üste binince bu gözüktü tabii. Dur bakayım. Oturayım. Oh. <laughs> Yok be, o kadar da kötü olmadı bence. Kameradan gözükmüyor ama. Yok yok iyi, neyse. Şu panduflarını da giyeyim de. Bir süpüreyim artık ya. Şurada da şunu, onu da göstereyim. Deminden beridir onu düşünüyorum. Şunu normalde şu mutfakta fırın, işte tost makinesi, kettle vesairenin bunun üstüne koydum yani. Tekerlekli olduğu için bunun üzerinde yemek yedik annemler geldiğinde. Bunu tekrar yerine geçirmeyi düşünüyordum ama şu an bir tık vazgeçtim gibi. Çünkü şu arkadaş buraya ekstra eklendi.
Onun sebebi de normalde bunun üzerine ben televizyon koyuyordum. Televizyonum varken bu televizyonu aldıktan sonra o küçük geldiği için şu altlığı temin ettik. Televizyonun altlığını. <laughs> Minik televizyonda görüyor musunuz? Bir süre idare etmişti bizi. O dolayısıyla şu anda bu boşa çıktı. Buradaki televizyon altlığı. Şu masayı yine orta sehpa olarak şu ortaya çekeceğim. Şunu ama şu fırın, tost makinesi vesaire bunun üzerine koyacağım. Bu tekerlekli yine burada kalsın. Öyle düşünüyorum yani. Hatta yapayım hemen. Evet. Önce şurayı halletmeye karar verdim. Şunu da inşallah. Ay telefonum çalar. Bir dakika. Arkadaşlar video çekimine minik bir ara. Çok mutluyum. Neden? Çünkü şansı bulundu. Şansı kayıptı İstanbul'a geldiğinde. Onu babam izin vermediği için eve alamamıştık. Dışarıda bakıyorduk ve kaybolmuştu. Yoktu yani. Bayağı bir haftadan fazla bir zamandır. Gidip hemen onu alacağım şimdi. Şanslıyı getirdim. Bakın mamasını yiyor. Ya yiyeceğim. Neyse. Şşş, sessiz olun, video çekimine devam edelim biz. Şanslı. Doydun mu aşkım? Ay, gel ablalara abilere selam ver gel. Gel bakın. Bakın hiçbir şey olmamış benim kızıma sokakta. Çünkü bu çok şanslı ve çok da akıllı. Çünkü kendini korumuş bu benim kızım. Kendini korumuş. Ağzını yiyeceğim, ağzını. Ağzını. O yalanan ağzını ben yalayacağım şimdi. Ye mamandan. Ye. Ay. Arkadaşlar video çekimi iptal. Ben şanslıyı sevmekten devam edemiyorum. Ay ama çok şükür ben bir şey olmayacağını biliyordum zaten. Olmamış. Neyse devam edelim. Sen takıl kızım buralarda. Neredesin? <laughs> Oraya mı girdin? Neyse evi keşfediyor şu an. Keşfetsin. Keşfetsen. Çişin gelirse söyle ama, tamam mı? Şöyle yapalım. Bu ne? Ha. Şunu da şuraya koyalım. Şöyle. Şimdi dediğim gibi şunun üstüne şu malzemeleri geçireceğim ben. Kettle'mış, tost makinesiymiş, ıvırmış, ağzını yiyeceğim, evin içine dolanıyor. Ivırmış zıvırmış. Önce onun üstünü bir sileyim. Şöyle. Şöyle bir tozunu alacağım hemen. Şöyle şuraları da alalım. Kız, nereye gittin? <laughs> Şanslı. Kitaplığın içinde ne var acaba? Çocuk kültürlü bir çocuk. Bilgili, okuyacak, öğrenecek. Şu zamazingoları bir toplayayım buralardan. Sanırım artık açıkta yiyecek falan bırakmamam gerekecek. Çünkü şanslı var artık.
Bak neyin altına girdi ya. Ama çocuk kim bilir dışarıda kendini böyle kuytu köşelere saklanmakla koruyabildiyse şu an onu yapıyor olabilir. Değil mi kızım? Değil mi benim aşkım? Daha buralara çıkmayı herhalde öğrenmemişsindir diye düşünüyorum. Tezgah üstlerine falan. Daha bebeksin çünkü. Şöyle bir çekeyim şunu. Ha, şu fişleri çıkarayım da. Önce. Şöyle. Fiş. Ay. Zeytin koymuş ya annem altına. Bakayım devireceğim şimdi. Ha yok, devrilecek durumda değil ya. Şöyle bir şunu kaldırayım. Hafiften. Kız. Oy gözleri nasıl parlıyor? Senin gözleri nasıl parlıyor? Senin gözünü yerim. <laughs> Böyle bir video olacak bu. <laughs> Şu zamazingoları da şöyle kaldıralım. Çocuğum. Allah, o tam sana göre, evet. Ay şansı çişme. Onu sen toprak mı sandın? Dur ben sana kedi kumu vardı, getireyim hemen. Sen çıkma. Herkes gibi sen de banyoya tuvaletini yapacaksın. Bunu banyoya koyacağım, tamam mı? Gel buraya benimle. Şanslı gel buraya. Neyse o oralarda takılsın herhalde. Yapar yani çişi varsa. Şunu şöyle çekelim. Ay. Şöyle. Bu ne? Çöp. Ne olabilir ki yani? Şöyle. Şunu Allah. Şuraya alacağım. Hı. Şunun yanına. Ay. <laughs> Kettle alacağım. Şu şekilde. Şöyle takayım hatta. Ay pek gözükmüyor. Kız! Çişini yaptın mı çişini? Şimdi fırını aldım bunun üstüne. Tost makinesini alacağım. Kettle'ı aldım şöyle. Şuraya. Bu da pek kalmamışsın. Şunu şuraya atalım. Bu neydi ki? Bu benim. Annem acaba perdenin ışıklarını ne yaptı perdede? Yanar döner ışıklarım vardı ya. Perdeleri yıkamış. Şansı televizyon mu izleyeceksin annem? Şunu da şunun üstüne koyacağım. Şöyle. Şu an için bu şekilde. Vallahi süper oldu. Şeker zaten kullanmıyorum. Bunu alayım. Ne oldu? Sofra bezinde ben sofra bezi kullanmadığım için katlayıp koyalım.
Nereye gitti acaba? Ne oldu? Bakışa bak. Miyav, böyle, böyle, böyle minik bir miyav miyav sesi geliyor. Şunu şuraya atacağım. Heh. Aşkım oyun mu yapıyor yoksa çişim gelmiş anlayamıyorum ama herhalde oyun, yoksa gider çişini yapardı oraya. Gösterdik yerini yani sonuçta. Şunları alalım. Şunun üstünü de şöyle bir sileyim. Sen ne yapıyorsun sen? Sen ne yapıyorsun? Bu orta sehpam. Ortaya koyuyorum bunu yemek yemek için. Çay kahve içmek için duruyor yani ortada öyle. Şimdi tabii şanslı gelince şanslıya da bir yer yapmamız gerekecek yemek yemesi için. Tuvaletini banyoyu yapmasını öğreteceğim. Yemeğini de bu alanda yer herhalde, mutfak alanında. Değil mi kızım? Bunu da atacağım çatının altına da burada dursun. <laughs> Oradan oraya koşuyor ya çocuk. Bunu da şuraya koyacağım. Şu çiçeklerimi koyayım bunun üstüne. Çünkü onları şanslı mahvedebilir. Şöyle koyalım. Hem daha böyle yer kaplamaz gibi duruyor burada. Biraz daha şunu şöyle çekersem. Şunu da şöyle. Tamam. Şimdi süpürelim. Şanslı süpürge sesinden korkmazsın değil mi? Korkma süpürge sesinden. <laughs> Ya çocuk üstüme gelme bir anda beni korkuttun ya. Ay ödüm koptu. Ben farkında olmadan işleri bitirmişim neredeyse. Ya bitmedi tabii ki de ama şanslı nerede bilmiyorum şu an. Süpürgenin sesinden korktuğu için kıyıya köşeye saklanıyor. Şanslı! Aşkım neredesin? Herhalde çıkar diye düşünüyorum. Neyse dediğim gibi şunu şuraya koydum. Üzerine de bu çiçekleri koydum. Buraya aslında çiçek koymayı sevmiyorum çünkü şunun dalları sürekli çiçeklere böyle rüzgarda hani kapı açık olduğu zaman sürekli dolanıyor böyle, bir ayıklamak zor oluyor. Bu arada kapı açık ama burada bir sineklik var, tel var. Şurayı da kapatayım da hani şansın buradan çıkması mümkün değil bence. Yani mümkün değil gibi gözüküyor. O yüzden oraya koydum. Açık tutabilirim yani. Anam geldi benim kızım. Geldi, geldi, geldi. Hoppacık, hoppacık, hoppacık. <laughs> Bakın geldi. Selam de. Herkese selam de. Öğreteceğim sana. Herkese selam demeyi öğreteceğim.
Neyse ondan sonra ay şurada soğan kabuğu kalmış. Bunu buraya koydum. Üstüne çiçekleri koydum. Yani şanslıyla yaşamaya alışık olmadığım için duruma göre rezerve edeceğim buraları. Çünkü çiçekleri devirir mi, toprağıyla oynar mı falan. Şu an bilmiyorum. Onun dışında şu da işte televizyon da olabilir. Üstüne televizyon koydum. Altına kitaplarım falan var. Bunu buraya koydum. Fırını bunun üstüne koydum. Tost makinesi burada. Kettle burada falan. Bu burada güzel oldu. Bunun da buraya oturması iyi oldu. Böyle biraz saklandı gibi oldu. Bu koltuk yine aynı yerinde. Arkasında yastıklar var biliyorsunuz. Yani şunların yerini değiştirmedim. Göstereyim size, hala aynı. Şu koltuk ve şu koltuk karşılıklıydı ya böyle. Yani değiştirmedim. Nasıl? Çünkü başka bir çok seçeneğim yok. Şunu şöyle döndürebilirdim. Ama o zaman peteğin önü kapanacak. Burada kanter içinde kaldım gerçekten ya. Şanslı yok, oradaki perdenin şeyleriyle oynuyor. <laughs> Rüzgardan uçuşuyor ya. Neyse böyle koydum. Şuraya oturuyordum normalde televizyon falan izlemek için. Ama şu çiçekler ve şu çiçeklerin bir kısmını şunun üstüne koydum. Bir kısmı, bir tanesini şu sehpanın üstüne koydum. O çiçekler ve şu masa şuradaki görüş alanını, yani TV izlerken bir miktar azaltacağı için muhtemelen şuraya otururum artık. Zaten orası biraz tersime geliyordu. Böyle. Bu da işte şu eski TV. Bunu artık çöpe mi atarım? Başka lazım olan, yani bu böyle bir şey kime lazım olabilir? Gerçi bizim de işimizi gördü birkaç gün ama yine de bir bakalım. Bir onun çaresine bakacağız, orada duruyor. Yani bu şekilde şu anda pek bir işim kalmadı artık. Çamaşır makinesini çalıştırmak dışında. Böyle. Bitti gibi. Beni izlediğiniz için, şanslıyla bizi izlediğiniz için. Gel aşkım, videoyu bitirelim. Gel, gel bebeğim. <laughs> Şanslıyla bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki şanslı videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay de şanslı. Hoşça kalın. <laughs>